Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir şey söyleyeceğim. Videoya geçmeden önce videoyu like atan herkes inşallah bütün sınavlardan yüz alır. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Esmer bir Genç. Evet, bugün bugün arkadaşlar FIFA iki bin on yedi en komik derlemeleri izleyeceğiz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi videoya bakalım. Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videoya geçelim.
Okay guys, a new season, a fresh start.
<laughs> Abi bu ne? Bu ne abi? Abi bu ne lan? Aha. Dans yapıyorlar la. Vallahi <laughs> kalkamadı. Az siktir. <laughs> Abi bu neydi la? Bir dakika, bir daha izleyeceğim. Bir dakika, bir daha. Bir orasını bir daha alalım. <laughs> Aha. Aha hayvan. Gol dedim budur abi.
FIFA seventeen, physical interactions will come to life in realistic detail.
Abi o İbrahimovic'in. Aha. Takla mı atacaksın yoksa? Oğlum ortada ne var lan? Stüdyo kurulmuş. <laughs> Adamı zenci olarak gösteriyor. Oyun tam fail ya. Vallahi oyun tam bir fail. Adamın golüne bak. Aha, gidiyor. Bakalım ne olacak. <laughs> Kör gibi vurdular. Oha!
Modric.
Vay be.
Towards Rodriguez. It's a gift for them. It's an own goal.
Gole bak. O nasıl bir gol lan?
Really good goal.
<laughs>
Yeah. Really want the ref to make sure that time wasted occurs.
Aha ne yaptı bu?
They want to try and get some rhythm to the game now.
Dövüşmeye gidiyor adam. Vallahi. Corner what? Oha. Alexander uçuyor beyler. Oha oha. Oha ne yaptın? <laughs> Oğlum ilkteki çok iyiydi lan. As. Oh. Help.
Maybe think about starting the attack.
Golün kralı lan bu. Ulan biz Beşiktaş yapmıştık. Beşiktaş mı? Hangisini yaptık biz böyle? Saymadı hakem.
Antonio Valencia. Put that into his own net.
O gol neydi abi? Bir dakika bir dakika bir geri alacağım. Of. Gole bak be.
Here we see.
Boş kale atamadı lan. Ulan. Buga gel. <laughs> Kaleyi yıktı gerizekalı. Aha aha. Oğlum ne yapıyorsun lan? Buga bak. Ananı şansa gel lan. Buga doğru gel lan. Buga bak. Allah'ım. Lan. <laughs> Bu da bir başka saçma ama. Bu da mı? Ulan mal mısın? Aha aha aha. Kalenin üstünde kaldı gerizekalı. Bukta kaldı. Titriyor. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum bu oyun tam buglu lan. Bu ne? Golün kralı be. Oğlum adam dokundu lan bir de. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Komik ve eğlenceli bir video oldu. Kanaldaki bildirimleri açmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
The plank.